Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda, Sen Çal Kapımı dizisi hakkındaki görüşlerimizi paylaşacağız. Aslında, dizinin amacını sorgulayacağız. Yapımcı ne yapmaya çalışıyor? Bu soruya cevap arıyoruz. Dizi, 8 Temmuz 2020'de başladı. Başlangıç tarihi itibariyle, kılık kıyafet açısında, bu kadar açık olması, bazı çevreler tarafından normal karşılanabilir. Ama, dizinin 26 Aralık 2020 tarihinde oynanan bölümünde, hem de İstanbul'da hava sıcaklığı 15 ila 20 derece arasında iken, dizinin başrol oyuncularının kılık kıyafetleri, mevsim normallerine göre, anormal kabul ediliyor. Dizide Serkan, palto ile gezerken, yanında Eda isimli oyuncu, mini eteği olan bir elbise ile durmaktadır. Bu, ne kadar normal bir giyim tarzıdır. Bakın, bu resimde Eda, palto ve dize kadar bot giymiş.
Bu, üşüdüğünü gösteriyor.
Ama etek olarak yine mini bir etek tercih etmiş.
Bu, neyi gösteriyor? Şimdi, iki kadın oyuncunun kıyafetini paylaşıyoruz.
Biri, ceket giymiş. Diğeri ise kolsuz kıyafet ile geziyor.
Bu, kıyafet farklılığı, ne kadar normal?
Burada da bir nikah sahnesi var. Açık havada yapılan bu düğünde, gelin hanım strapless türü gelinlik tercih etmiş. Kış vakti, açık havada yapılan bir nikahta, gelinin, bu şekilde, omuzları açık bir kıyafet tercih etmiş olması, ne kadar gerçekçi acaba? Sizlere şimdi, internette bulduğumuz bazı yorumları okuyalım. Bence, dizi iyi. Seyredilebilir. Fakat, kızların giyinişi, fazla dekolte. Neden bayanlar, sürekli dekolte giydiriliyor? Neredeyse, yok denecek kıyafetler, miniden de kısa etekler, bustiyerler. Sürekli, çıplaklık, unsur olarak vurgulanıyor. Bayanların, bu şekilde süslenip, yarı giyinmiş olması, çok incitici. Bir bayan, bir insan olarak, kadınlık unsurunun öne çıkarılması, bizleri çok üzüyor. Bir birey olarak, normal, şık dekoltesi olmayan kıyafetlerle de, iş kadını olunur. Erkekler, nasıl takım elbise giyinerek, işe gidiyor, normal hayatına devam ediyor. Bayanlar da, dekoltesiz kıyafet giyinebilirler ve şık olabilirler. Bayanların sürekli, bustiyer miniden de kısa kıyafetlerle, insanlara cinsellik objesi olarak, sunulmasını yadırgıyoruz. Biz de çalışma hayatı içindeyiz ve dekoltesiz de, modern ve şık olunabiliyor. İnsanlığımızla, kişiliğimizle, beynimizle ve başarımızla anılmak istiyoruz. Cinsellikle değil.
Bu, hiç etik değil, sürekli, vücut teşhir ediliyor.
Türkiye'deki bütün kızlar, böyle mi giyiniyor? İki kız çocuğu annesiyim, ama her yerde bu kızlar, çıplak. Ne zamandan beri, böyle giyinir olduk? İş, ev, eğlence. Lütfen biraz dikkat. Evet, neden bayanlar, sürekli dekolte giydiriliyor? Bayanların, bu şekilde süs objesi ve cinsellik objesi olarak, sergilenmesi, biz, bayanları rencide ediyor. Biz de birey olarak, insanlığımızla anılmak istiyoruz.
Bu sayfa yorum sayfası, yapılan her yorum diziye katkıdır. Her görüşe açık olunmalıdır. Biz, bayanların birey olarak anılmasını istiyoruz. Sürekli, cinsellik objesi gibi, vücudunun sergilenmesinden rencide oluyoruz. Neden, bir insan olarak gösterilmiyor? Sürekli, kadınlık unsuru, vücut teşhiri, öne sürülüyor. Bir insan, bir birey olarak anılmak istiyoruz. Erkekler nasıl takım, gömlek, pantolon, normal kıyafet giyiyorsa, bayanlar da, normal kıyafetler giyinebilir. Sürekli, yatak kıyafeti gibi kıyafetler giyinip, vücudunun teşhir edilmesi, çok mu normal? Sürekli, bayanların vücudunun teşhir edilmesi, onur kırıcı bir durum. Bizler de iş hayatı içindeyiz. İnsanlığımızın, bireyliğimizin ön planda olmasını istiyoruz. Dizilerde, dikkatimizi çeken bir durum var. Bayanlar, neden mini bustiyer, sırt, göğüs, göbek, bacak dekolteli kıyafetlerde? Ama erkekler, normal kıyafetlerle. Bayanlar, neden normal kıyafetlerle değil? Sürekli, vücut şovu yapılıyor. Bayanlar da, sürekli çıplaklık uygulanıyor. Sürekli, neresini, nasıl açarız, gözlere sunarız, diye uğraşılıyor. Bayan da bir insan. Cinsellik aracı olarak görülüp, sürekli güzelliğinin, cinselliğinin öne çıkarılmak istenmesi. Çok üzücü, rencide edici. Sonra da, eşitlikten dem vuruluyor. Kadın da insandır, kadın da, normal bir kişi olarak giyinerek, rolünü oynar. Sürekli, neresini nasıl açarız, gözlere sunarız, diye uğraşılıyor.
Bu çok incitici, onur kırıcı.
Dekolte olmadan da, modern giyinilebilir. Vücuduyla değil, sanatıyla, başarısıyla anılabilir. Eda Erçel, bu dizide ne yapıyor, bana söyler misiniz? Kadın, sadece baygın baygın bakıyor. Bir de, iç çamaşırı boyutlarında şortlar, aşırı dekolte giysiler, sergiliyor. Podyuma çıksın. Başka oyuncu mu yoktu? Ama onun gibi davetkar, baygın, sanırım kimse bakamaz. Yapımcılar, ne olursunuz, biraz az makyaj yapın oyunculara. Hiç değilse, yataktan kalkınca, makyajsız olsunlar, doğal durmuyor. Çok komik duruyor. Yatakta, 1000 ton boyayla yatıyor. Kalkınca, hiç bozulmuyor ve suratlarını yıkamıyorlar ve sanki, kuaförden çıkmış gibiler. Sen Çal Kapımı adlı filmin, 22 Temmuz'da yayınlanan bölümünde, Melo karakterinin, yakışıklı bir erkek gördüğünde, kendini kaybetmesi. Maalesef, erkek müsveddelerinin, kendini bir şey zannetmelerini sağlıyor. Senaristlerin, bu konularda, hassas olmaları gerekiyor.
Artık, bayanları aptal göstermekten vazgeçin.
Bir kadın olarak, hem de böyle bir zamanda.
Beni üzmektedir. Şimdi, soruyoruz. Yapımcı ne yapmaya çalışıyor? Kış vakti, soğuk havaya rağmen, neden bu şekilde, açık kıyafetler sergileniyor? Bir kıyafet firmasının reklamı mı yapılıyor?
Yoksa, İslam dışı, giyim tarzı mı aşılanıyor? %90'ı, Müslüman olan memlekette, din dışı giyim tarzı, neden, bu şekilde, gözümüze sokuluyor?
Videoyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.